Bak, bugün Fatih Altaylı'yla Öcalan'ın doksan yedi yılında tahmin ediyorum yapmış olduğu söyleşi düştü. Kim tarafından yayınlandı kamuoyuna biliyor musun? P K K tarafından kamuoyuna yayınlandı. Ve bu söyleşide çok ilginç, Öcalan'ın yıl doksan yedi, bugün ne şey iki bin yirmi beş. Aradan ne kadar geçmiş kardeşim?
yirmi sekiz yıl.
yirmi sekiz yıl önce Türkiye ile ilgili iddiasıyla bugünkü iddiası arasında bir fark yok biliyor musun? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sana yemin ediyorum şok benim için. Şimdi bak bir bölüm okuyacağım.
Abi Allah aşkına neyin şoku ya? Terörist teröristtir. Ne şoku ya?
Anlamıyorsun dediğimi bak anla kardeşim. Sen devletçi bir adamsın değil mi? Ben değilim mesela ama sen devletçi bir adamsın.
Vallahi devletçiyim de tabii AK Parti devletçisi değilim.
Bir saniye. Senin devletin bugün Öcalan'la oturup görüşüyor ve konuşuyor mu? Onu terörist diye kabul ediyor mu senin devletin bugün? Kardeşim çok somut yanıt ver bana. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti Abdullah Öcalan'ı terörist görüyor mu görmüyor mu?
Asmadığı günden beri görüyor.
Ne, ne, ne dediğini anlamadım ben cümleyi.
Sana asmadığı günden beri muhatap olarak görüyor.
Bugün bugün bırak asmadığı günü.
Tamam işte o günden beri görüyor diyorum. Bugün de dâhil buna.
Kardeşim ilk defa bugün ilk defa bugün devlet Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde artık onu kurucu önder olarak ilan etti.
Abi bak
Devlet Bahçeli'nin o sözü devletten bağımsız bir söz değildir.
Devlet hani A K P devletiydi. O o <unintelligible> vardı hani. A K P devletiydi artık bu. Ne oldu?
Nasıl?
Bugün T C devleti mi oldu? Daha geçen hafta A K P devleti diyordun.
Bidin. Anlama özrün yoksa bir sorun yok. Erdoğan devleti olması buranın Türkiye Cumhuriyeti devleti olmasına engel bir kavram değil. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Buranın Erdoğan kendine parti devleti kurmuş olsa da o Türkiye Cumhuriyeti Devleti ibaresi değişmiş değil. Bugün Türkiye'de bir tane devlet var karşımızda kardeşim. Bir tane. Ve hep söylüyorum bu e, Bahçeli'nin açıklamaları bazen zıt açık. Onlar kişisel elense kavgaları ama en önemlisi Erdoğan bugün çıktı Kıbrıs'la ilgili olarak ne dedi kardeşim?
Ne dedi abi?
Seçimlerle ilgili olarak meşruluğunu açıkladı ve hiçbir sorun yok dedi, bitirdi. Sonra Kıbrıs'ta seçilen Cumhurbaşkanı ne dedi? Biz Türkiye'siz asla herhangi bir girişim falan yapmayız, müzakere de yapmayız.
Abi adam zaten Türkiye'de yetişmiş, Türkiye'de üniversitede okumuş, Türkiye'de çalışmış.
Ya anlam bak.
Ben anlamıyorum ki.
O değil. Şimdi önce şunu söyleyeceğim.
O, o.
Bak. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Abdullah Öcalan diyor ki Sedat Bucak diyor yirmi beş bin silahlı adamı var bunun. Kendisinin kaç bin silahlı adam olduğunu söylemiyor tabii. Diyor ki bu bir devlet gücü diyor. Diyor ki bütün uyuşturucunun kontrolünü ele geçirdi bu çeteler. Bunu herkes biliyor ve Siverek'te diyor arazilerde diyor afyon ektiler diyor. Afyon. Ana. Ulan ben şimdi bazen dönem dönem biliyorsun jandarma Diyarbakır'da, Hakkari'de, Cart'ta, Curt'ta filanca topraklara giriyorlar. Filan, şu kadar ekili şeyi bulduk diyor. Ulan merak ediyorum. Diyorum ki aklıma birden Escobar geliyor. Meksika geliyor. Ne oluyor lan? Yani insanlar tarlalarda uyuşturucu ekiyorlar. Jandarma da dönem dönem operasyon yapıyor. E bizim de İHA'larımız, SİHA'larımız sürekli olarak uçuyor. Bakar mısın abi? Şimdi e, devam edeceğim. Diyor ki Öcalan Altaylı'nın sanki Türkiye'nin iyiliğini istermiş gibi konuşuyorsunuz diye soruyor Altaylı Öcalan. O da diyor ki ben iddia ediyorum. Halis mulis ben bir Türkiye Anadolu'sunun çocuğuyum. Tabii ki öyle konuşacağım diyor. Ya bugün de aynı konuşuyor. Ya bilin bir gün tarih, tarih nasıl yazılır? Arka planda bu detaylar yazılır mı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ama bu devlet, bu devlet P K K'yı da organize etmediyse hiçbir şey bilmiyorum abi.
<chuckles> O zaman seksen ikiye gitmen lazım.
Ben seksen ikiye gitmiyorum. Ben yetmiş altıya gidiyorum.
Sen yetmiş altıya gidiyorsun, ben seksenlere gidiyorum.
yetmiş yediye gidiyorum.
İkimizin de yakından tanıdığı, isim vermeyeceğim. Bak sen de verme, baştan uyarayım. Ee, Covid döneminde kaybettiğimiz çok saygın bir isim vardı. İkimiz de çok severdik. Ee, hatırlayabildin mi? Anladın mı kim olduğunu?
Anladım, anladım kim olduğunu.
He. Onun dayısı Milli Savunma Bakanı'ydı. Bana anlattığı şuydu rahmetlinin. P K K'nın veya işte bu kurulacak örgütün sosyalist bir örgüt mü, do-, dinci bir örgüt mü olması tartışılıyor. Kürtlerin, ki hakikaten böyledir. Kürtler Türklerden daha dindardır, daha koyudur, daha koyu muhafazakardır. Dinci olursa Türkiye'nin bölünmeye gideceği, bu nedenle de sosyalist olmasının istendiğini bizzat ikinci ağız oluyor değil mi? Birinci ağız değil ama ikinci, yakın ikinci ağızdan dinlemiştim. Ne kadar doğru, ne kadar bilmem ama çok güvendiğim biridir. Şimdi dolayısıyla her zaman içeride devletten birileri olabilir, M İT'ten de olabilir. Yönlendirmeye de çalışıyor olabilirsin. Çünkü bütün teşkilatlarda bu böyledir. Ben geçen gün E T A ile ilgili bir film seyrettim mesela. Ancak E T A'nın içerisine Ajanlar sokarak E T A'yı çökertebiliyorlar. Böyle de olabilir. İlla devlet işin içindedir, devlet görüşüyordur, devlet ön ayak olmuşturdan ziyade devlet elemanlarını görevlendirip çökertmeye de çalışmış olabilir. Öyle de bakarım. E T A dizisi filmi, e, film diye yanılmıyorsam tavsiye ederim. E, Netflix'e yeni geldi. Seyredin. Oradan da P K K'ya bakın. Ama benim garibime giden ne biliyor musun? E T A doksanlara kadar sadece dört yüz kişi öldürmüş ya. İspanya'da yer yerinden oynuyor. bir milyon kişinin yürüyüş yaptığını hatırlıyorum. Bizde dört yüzün yüz katı öldürüldü. Kurucu önder oldu. Ne diyeyim, ne güzel. O zaman Netanyahu da İsrail'in ikinci kurucu önderi bana göre.
Şimdi, <laughs> şimdi tabii sen bu konu başka bir yere doğru gitti. Mutlak butlan davası ile ilgili olarak e, kayyum gelir mi diye de yayın öncesinde konuştuk seninle. Benim iddiam da kayyumun gelemeyeceğiyle ilgili olarak.
Ben gelebilir diyorum.
E, nedeni
Neden gelebilir diyorum? Şöyle.
ha, evet.
Yani bir bilgim yok. Önce onu söyleyeyim. Çünkü bazen bilgim olduğunda ne olduğunu söylüyorum. Bazen de fikir yürütüyorum. Şu an o kadar çok yere kayyım atandı ki biraz önce izleyicim kayyımla ilgili bir şey yaptı. Ekrana veremiyorum, söyleyemiyorum da. Valla onun adı kayyum oldu. Ben de öyle düşünüyorum, açık söyleyeyim. O izleyicim ve okuyanlar ne demek istediğimi anlamıştır. Ee, yetmiyor abi, yetmiyor. İstanbul AK Parti kaybettikten sonra siyasetini ve çevresini finanse edemiyor. Yani Türkiye'de bir realite var. Çok eskilere de dayanıyor. Siyasetin finansmanı İstanbul gittikten sonra sanırım bu işler zorlanıyor. Birçok şirkete el kondu. Bunlar doğrudur değildir, buraya girmiyorum. Ee, ama anladığım kadarıyla buradan fikir yürüterek İstanbul'a da bir kayyım atanabilir diyorum. Bunun için de çok biraz önce programın başında bir hikaye anlattım. Niye suyumu bulandırıyorsun derler, iş biter.
İşte tüm hikaye burada başlıyor. Ee, Ekrem İmamoğlu tutuklu bir kere. Bir, e, ben e, iddianamede de yani şu anda bilgi notu olarak verilen yerde de direkt olarak Ekrem İmamoğlu adı yok. Önce onu söyleyeyim. En birinci noktada Necati Özkan var. Necati Özkan da İ B B'de görevli bir adam değil. Bunu da bir kenara koyuyorum. Yani şimdi biliyorsun MİT'in içerisinden ajanlar çıkıyor. Başka şirketlerin içerisinden işte geçtiğimiz günlerde ajan operasyonu yapıldı. M H P çevresinden isimler tutuklandı biliyorsun. Yani bunlar olduğu zaman da MİT başkanı ajandır denemiyorsun ya da bilmem kim ajandır demiyorsun. O açıdan e, bir de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra e, biliyorsun bir kayyum meselesi e, terörle ilgili olarak bu K C K ile ilgili vardı. E, şey e, belediyelerle kurulan e,
Ben orada, ben orada Özgür Özel'in çok net bir duruş sergilediğini, kayyum atanmasının tartışıldığını, yani karar alındı diyemem ama tartışıldığını, fakat o günlerde Özgür Özel'in çok doğru hareket ettiğini düşünüyorum. Ee, tabii şu an olay soğudu. Fırsat bu fırsat denebilir. Ama o günlerde bence Özgür Özel yaptığı hamleyle engelledi.
İşte şöyle söyleyeceğim. E, bu bu davadan dolayı Ekrem İmamoğlu'nu bu işin içerisine koyamazlar. Açık net bir şekilde söyleyeyim. E, ki dava bu yolsuzluk ve rüşvet dava
Babası, babası casustur abi.
nasıl?
Babası casustur.
<laughs> Kurdun hesabı. Yolsuzluk ve rüşvet davasında da mesela iddianame inşallah canlı yayınlarlar. E, orada da e, ki en yakındaki isim bile Ertan Yıldız mesela e, itirafçı e, bir isim. Ertan Yıldız Ekrem İmamoğlu'nun sağ kollarından bir tanesi. O bile Ekrem İmamoğlu ile ilgili para ilişkisinde direkt söylemiyor. Tahmin ediyorum, düşünüyorum diye konuşuyor. Diğer isimler de öyle söylüyor. Önce yani bugüne kadar hiç kimse ben Ekrem İmamoğlu'na rüşvet verdim, para verdim diyemiyor. O açıdan bu casusluk davası içerisinde de bir şey çıkmayacağını ve doğal olarak seçim yapıldığı için de bir kez daha kayyum meselesinin gündeme geleceğini düşünmüyorum. Ee, buradan yola çıkarak şunu söyleyeceğim. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili e, ben tabii farklı bakıyorum bu meseleye. Ee, baktığım meselede çok açık net bir şekilde her şeye bu otuz bir Mart seçimlerinde Özgür Özel'in normalleşme sürecini başlatması olarak değerlendiriyorum. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma sürecini de böyle okuyorum. Yani mesela dört beş Kasım Kongresi'nde Ekrem İmamoğlu direkt o dönemde C H P Genel Başkanlığı'na aday olsaydı bugün başka bir Türkiye vardı. Açık.